Yani şimdi şu kadroya baktığımızda arkadaşlar, şu kadroya baktığımızda e, çok aslında bariz pozisyonlar var. E, woxic'in main A W P olması, imoRR'un Calyx'in ikinci A W P olması pozisyona göre. Calyx bayağı iyi A W P kullanıyor zaten. E, XANTARES'in I G L olduğu açıklandı. E, dediğim gibi bu bence Woxic'le beraber götürülecek bir iş zaten. imoRR'un duruma göre second entry durumu var XANTARES'le beraber. Bazı pozisyona göre imoRR ilk entry olur. Ki bence XANTARES e, söyleyeyim. Benim e, düşünceme göre XANTARES imoRR'u entry oynatacak. E, kendisini ikinci entry oynatacak. Trader şeklinde oynatacak. E, bence en iyi, en verimli kullanım bu olur bu takımda. E, dediğim gibi Calyx zaten yine biraz geriden e, takımın clutch oyuncusu e, gibi lurk oyuncusu olacak. İsa'nın da support olacağını bekleyebiliriz. İsa bu arada support olmasına rağmen çok skorer bir oyuncu.